NTV Ahmet Örsoğlu. Sayın Merz'e bir soru sormak istiyorum. İsrail yaklaşık 2 yıldır sistemli bir şekilde Gazze'deki insanları öldürüyor. 20 binden fazlası çocuk, 60 binden fazla insan öldürüldü Gazze'de. Şehirler yok edildi. Milyonlarca insan mülteci konumunda ve siz İsrail'e desteğinizi sürdürüyorsunuz. Bu desteğinizin arkasında İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilere yönelik, Nazi Almanyası döneminde Yahudilere yönelik soykırım mı var? Bu yüzden mi desteğiniz devam ediyor? Ve siz ileride tarihin yanlış tarafında durduğunuzu düşünecek misiniz? Bunun endişesi içinde misiniz?
Die Bundesrepublik Deutschland steht seit der Staatsgründung des Staates Israel fest an der Seite dieses Landes.
Federal hükümet İsrail Devleti'nin kurulmasından beri İsrail'in yanındadır.
Die Kinder in Gaza, die auch deren Schicksal auch mich persönlich sehr berührt hat, sind Opfer einer Geiselnahme geworden durch die Terrororganisation der Hamas.
Gazze'deki çocuklar, onların gerçekten beni çok üzen kaderleri bir rehine,
Wir hoffen jetzt, dass dies ein Ende gefunden hat.
Hamas'ın birer rehinesiydi.
Und deswegen noch einmal Dank an Präsident Erdogan, dass er daran auch mitgewirkt hat und auch bereit ist, weiter mitzuwirken.
Umuyorum ki bunun artık sona ermesini ümit ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katkısı oldu.
Dann hat das Sterben in Gaza hoffentlich ein
Bundan sonra da katkısı olacak.
Sayın Şansölye'nin bir konusuna maalesef katılamıyorum. O da şudur. Bir defa bu süreç içerisinde ne yazık ki 60 bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı burada öldürülmüştür. Ve Hamas'ın elinde bombalar yok. Hamas'ın elinde nükleer silah yok. Ama bu silahların hepsi İsrail'in elinde mevcut var ve İsrail bu silahları kullanarak örneğin dün akşam yine bu bombalarla özellikle Gazze'yi vurmuştur. Bunları Almanya olarak sizler görmüyor musunuz? Almanya olarak bunları takip etmiyor musunuz?